Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatınızdan çıkardığınızda yaşam kalitenizi artıracak insan tiplerinden bahsedeceğim. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır ve diğer insanlarla iletişim halindedir. İletişim hayatımızın her alanında var olan bir durumdur. İş ve akraba ilişkilerinde bazen zorunlu olarak iletişim halinde olmak zorunda kaldığımız insan tipleri vardır. Fakat bazı durumlarda da o insanlara tahammül etmemize gerek yoktur. Bugün sizlere eğer çıkarma imkanınız varsa hayatınızdan çıkarmanız gereken insan tiplerinden bahsediyor olacağım. Uzak durulması ve hayatınıza alınmaması gereken ilk insan tipimiz sürekli kendini öven narsist tip. Bu tip insanlar her alanda kendini ön plana çıkarmaya çalışır ve etrafındaki herkes onlar için bir hiçtir. Yani sizi her an değersizleştirebilir ve yok sayabilir. Hemen hemen her ortamda bir tane bu tip insan vardır. Bu kişiler her şeyi en iyi şekilde bilir ve her konuya hakimdir. Eleştiriyi kesinlikle kabul etmezler ve insanın enerjisini emerler. Bir konu hakkında soru sorarlarsa bile cevabını kendileri verirler ve konuşmaya bayılırlar. Susturmak imkansızdır. Onlar ister ki o hep konuşsun ve etrafındaki herkes onu hayranlıkla dinlesin ve söylediklerini de onaylasın. Bu tip insanlar hayatımızda ciddi bir yüktür ve ilk atılması gereken kişilerdir. Bir diğer tipimiz ise sürekli üzgün, melankolik tip. Bu insanlar hayatın sürekli olumsuzluklarına odaklanırlar ve bütün olumsuzlukların kendilerini bulduklarını düşünürler. Sürekli düşük enerjili ve etrafa negatif oldukları için sizi de o negatif enerjinin içine çekerler. Sürekli insanlar tarafından zarar gördüğünü ve şanssız olduğunu düşünürler. Sürekli kurban rolündedir ve birileri ona zarar veriyordur. Bu yaşadıklarını size anlatırken sanki sizden onu kurtarmasını ve yardımcı olmasını bekliyormuş gibi hissedersiniz. Ve o andan itibaren artık onun sorunları sizin sorunlarınızdır. Kesinlikle ürettiğiniz çözüm yollarını hayatlarına geçirmezler. Çünkü onların amacı sorun çözmek değil, sorunla debelenmektir. Siz kurtarıcı rolüne girerseniz farkında olmadan kendinizi kurban rolünde bulursunuz. Aslında o kişiyi kurtarayım derken kurban siz olduğunuzu görürsünüz. Bu kişiler olayları ve yaşadıklarını aşırı abartırlar. Küçücük bir soruna o kadar odaklanırlar ki sanki hayatlarındaki en büyük sorun oymuş gibi dışarı yansıtır. Aslında hayatlarında gerçekten de çok büyük sorunlar yoktur. Fakat onlara göre her sorun büyüktür. Sürekli sorunları ile ilgilenmenizi bekler ve çok yorucu bir iletişim şekli yaşarsınız. Hiçbir şeyden memnun olmayan muhalif tip.
Bu kişiler zor tiplerdir ve sürekli her şeyden şikayet ederler. Ama aklınıza gelebilecek her şey, sürekli her şeyin eksiğini bulur ve onu idealize ederler. Bazen bu idealize etme durumu uçuklaşabilir. Gerçeklikten kopabilir, uygulanması imkansız şeyler söyleyebilirler. Her şeyde bir eksik bulabilir ve her şeyi eleştirebilirler. Bunu yaparken de sizin onunla hemfikir olmanızı ve onu onaylamanızı beklerler. Bu tip insanlardan sık sık şu soru cümlesini duyarsınız. Haksız mıyım? Burada aslında bir soru yoktur. Bunun soruluş amacı onaylanma beklentisi ile alakalıdır. Onaylamazsanız sizi de eleştirecektir. O yüzden en güzeli bu tip insanları gördüğünüz yerde arkanıza dönüp yolunuza devam etmektir. Bu tiplerde diğer tiplerde olduğu gibi insan enerjisini sünger gibi emerler. Herkesi ve her şeyi kontrol etmeye çalışan kontrolcü tip ise tam bir ömür törpüsüdür. Bu kişiler kendi hayatlarını kontrol etmeleri yetmez, sizin hayatınızı da yönetmeye çalışır. Sürekli akıl verir ve yönlendirir ama bu öyle bildiğiniz fikir paylaşımı değil. Sizi, size verdiği aklı uygulamanızı da bekler. Bunu takip eder, verdiği akıllı yapmadığınızda sizi eleştirir ve yapmanız için baskı bile yapabilir. Çünkü en doğruyu o biliyordur ve sizin onun dediklerinizi yapmanız gerekir. Hayatınıza burnunu sokar, sürekli didikler, meraklı bir tiptir. Aşırı planlıdır ve planladığı gibi gitmediği zaman stres olur. Siz ondan akıl istemeseniz de o sürekli sizi kontrol etmeye ve sizin adınıza kararlar almaya çalışır. Bu tipler sizin istek ve beklentinizi yok saydığı için kendinizi değersiz hissedersiniz. Baskıcı bir ebeveyn gibidir. Ergenlik dönemindeki çocuğu ile sorun yaşayan ebeveyn gibi sizinle sorun yaşayabilir. Hayatınızdan çıkarılması psikolojik sağlığınız için elzemdir. Mış gibi yapan yalancı insan tipi. Bu insanlar sürekli olmamış şeyleri kendilerini ön plana çıkarmak için olmuş gibi anlatırlar. Bunu bazen abartarak yaparken bazen de yalan atabilirler. Bu kişilerle arkadaşlık edenler için çok kafa karıştırıcı bir tiptir. İyi mi kötü mü anlayamazsınız. Yanınızda mı yoksa karşınızda mı anlayamazsınız. Sürekli pozisyon değiştirirler, randevularına sürekli olmayan mazeretler uydurarak gelmezler ya da gecikirler. Kesinlikle hayatınızda tutmamanız gereken tiptir. Hikaye dinlemeyi seviyorsanız uydurma konusunda ustadırlar. Sabahtan akşama kadar uydurma ve yazma kabiliyetleri vardır. Durduramazsınız, sürekli anlatırlar. Yalan dinlemeyi seviyorsanız hayatınızda tutabilirsiniz ama ben tavsiye etmem. Sürekli ilgi bekleyen tip. Bu tipteki kişiler sizin sevgiliniz gibi beklenti içine girer. Alıngandır ve sürekli size trip yapabilirler. Bu arkadaşlarınız yüzünden sevgilinizle sorunlar yaşayabilirsiniz. Sizi sevgilinizden, eşinizden, diğer dostlarınızdan kıskanır, paylaşamaz. Bir yerden sonra sevgilinizle benzer moda girip o kişiden kıskanırsa siz de arada kalırsınız. Hatta bazen seçim yapmak zorunda bile kalabilirsiniz.
Onunla yaptığınız arkadaşlıkta sizin göreviniz ona ilgi göstermektir. O öyle düşünür. Sürekli kendini düşünen bencil tip, bu tipler adından da anlayacağınız üzere kendi dışında başka kimseyi düşünmez. Sizinle alakalı özveri ve fedakarlıkta bulunmaz ama bekler. Her planı kendi çıkarlarına göre yapar ve sizi kullanabildiği sürece hayatında tutarlar. Ne zaman ki sizi istediği gibi kullanamaz, o zaman sizden uzaklaşır ve kullanabileceği başka arkadaşlıklara yönelir. Yani güvenli ve uzun süreli dostluk kuramazlar. Sizin bir isteğiniz olduğunda kolayca keyfi nedenlerle sizi reddedebilirler. Her zaman haklı olan tipler vardır. Onlar da sizin sürekli açıklarınızı arar ve sürekli öfkelidirler. En ufak bir takışmada olayı büyütebilirler. Gergin ve gerginliği girdiği ortama da yansıtırlar. Kaşları sürekli çatık ve ciddi bir duruşları vardır. Bu tipte bir iş arkadaşınız ya da amiriniz varsa Allah size kolaylık versin. Çünkü onların yaşattığı gerginlik insanı psikolojik olarak hasta eder. İmkanınız varsa hiç düşünmeden kaçın. Kıskanç tipler ise sizinle sürekli size çaktırmadan bir yarış içindedirler. Bu çaktırmama işini bazen beceremezler ama sinsi sinsi sizi çekemezler. Sizin başarılarınızı seviniyormuş gibi yapar fakat içten içe haset eder. Sizin kuyunuzu kazmaya çalışırlar. Siz sorun yaşadığınızda, başarısız olduğunuzda sizinle üzülürler fakat içten içe öyle değildir. Bu tipler akşam kurtla koyunlara saldırıp sabah çobanla ağlayan tiplerdir. Tembel tipler hepimizin hayatında vardır. Bu kişilere bir şey yaptırmak ölüm gibidir. Çoğunlukla ona bir şey yaptırmaktansa siz yapmayı tercih edersiniz. Hep yorgun oldukları için onlarla plan yapamazsınız. Yapsanız da kendi başınıza kalma ihtimaliniz çok yüksektir. Son olarak bir de dedikoducu tipler vardır. Onlar her şey ve herkes hakkında dedikodu yapabilirler. Bu tiplerin en büyük riski güvenilir değildirler ve en zayıf anınızda verdiğiniz sırrınızı herkese anlatabilirler. Bana yapamaz demeyin, herkese yapabilirler. Bu kişilerle sınırlı bilgiler paylaşın, hatta mümkün olduğunca paylaşmamaya özen gösterin. Bu saydığım tiplerin hepsini hayatınızdan çıkarmanız mümkün olmayabilir. Fakat çıkarabildiklerinizi çıkarın, çıkaramadıklarınızla da iletişimi asgari düzeye indirin. Göreceksiniz ki yaşam kaliteniz belirgin oranda artacak. Bugün sizlerle uzak durulması gereken insan tiplerinden bahsettim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.